Güneşte avlananlar gölgedeki canavarları ıskalar K'Sante. Pençe ve mızrak ölüm getirir. Kindred'in işi benim başladığımı bitirmek. Minik ateş böceği, Pakitiler sana güveniyor ama henüz çok küçükler. Hah, canavar köpek, sürü anası nasıl olunur sana göstereceğim. Sevginin de birçok biçimi vardır Neeko. Sizi bu topraklardan süreceğim sarı kemikliler. Altın sarayından uzakta ne kadar dayanabilirsin prenses? Hiçbir kilaşı affetmem Rengar. Avda görüşürüz. Ormanı anladığını sanıyorsun şaman ama buraya ait değilsin. Benziyor gibi görünsek de aynı değiliz Vastaya. Oo, kayıp mı oldun küçük Pakiti? Onurunla uyu genç muhafız. Gerçek ölüm benim mızrağım. Evinden çok uzaklaşmışsın küçük ateş böceği. Köpek mi? Yapma be Naafiri. Neeko, sen yanımda yokken eksiğim. Bir daha buraya gelme sarı kemikli. Yetişkin olduğunu sanan bir yavru. Ne kadar da tatlı. Adalet bu Rengar. Kana kan. Buraya ait değildin ve olamayacaksın şaman. <laughs> Düşündüğünden daha güçlüsün Yuumi. Ölümün nasıl olsun? Mızrakla mı, pençeyle mi? Kaybolmuşsun. Sana ait olduğun yeri göstereyim. Git buradan. Bir daha uyarmayacağım. Yuvamı daha kötülerinden de korudum. Böcekleri de beslemek gerek. Paka kendisinden olanı korur. Pakitiler için güzel bir eğitim olacak. <laughs> Bu akşam ziyafet var. Uyarılarımı hiç dikkate almadı. Hiç artık kalmayacak. Galiba buna şiş kebap deniyor. Kemiklerini yeni mızrağımda kullanacağım. Kalbini mi deştim? Yetenekli avcı tek hamlede öldürür. İki ayak üstünde. Sapasağlam. Miau. <clears throat> Her neyse.
Sıra araç gereçte. Olduğum gibi. Pençelerim keskindir. Yabanın çağrısı. Avım olacaksın. Sonraki öğünüm sensin. Kolay av. İşgalci! Acı çekmene gerek yok. İliklerinle besleneceğim. Hedefim şaşmaz. Artık kaçamazsın. Kaçmak yok. Kovalamaca bitiyor. Taze et. Uzaklaş hemen. Vahşi güç. Mızrağım sonun olacak. Buraya ait değilsin canavar. Ne cüretle kabilemi tehdit edersin. Bakalım hangimiz besin zincirinin tepesinde? Kaçan kovalanır. Avcı mıyım, canavar mı? Avım için ikisi de aynı. Sonunda ne olacağını biliyorsun. Ölümün acısız olacak. Doğanın kanunu bu. Tökezleyecekler. Tuzak hazır. Şimdi bekleyelim. Eller işe yarıyor. Sabretmeli. Yeni bir koku alıyorum. Sırada işgalciler var. Ah, rüzgarı yeniden hissedebiliyorum. Rar! Sürüme daha çok yemek lazım. Yeni bir av peşine düşme vakti. Her avcı karın kaslarını güçlendirmek gerektiğini bilir. Ah, artık gökyüzünü görebilirim. Beni eve götürün. Kupaka. Ah, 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 ah. Kaç bakalım. Öleceksin. Ah! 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 Keskin pençeler. Ha! Ha! Kemik kemiği keser. Kanlar içinde. Miyav, miyav miyav, miyav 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 miyav. Anladın mı? Ha ha tabii. Bakalım mızrak saplanınca da böyle gülebilecek misin? <laughs> Av doğanın vahşi seslerinde saklanır. İyi dinle ve saldır. Sarı kemikliler doğaya hükmedebileceklerini sanıyor. Onu kimse ehlileştiremez. Hiçbir zaman yalnız değilim. Kabilemin gücü kalbimde ve mızrağımda.
Bu av öncesi sessizliğe bayılıyorum. Bir avcı içgüdüleriyle doğar ve çalışarak beceri kazanır. Annemin ünvanı bana Kilaş kanıyla mühürlendi. Bu sayede ailemi koruyabiliyorum. Biz kendimize Paka diyoruz. Sadece yabancılar bize Kaşdaji der. İnsanların ne yaptığı umrumda değil. Beni karşılarına almadıkları sürece. İnsanların doğasını anlamıyorum. Katliamların kime ne faydası olmuş? Ormanı iliklerimde hissediyorum. Paka'yı kalbimde taşıyorum. Ağaçların tepesinde av yok belki ama yıldızlara bakmayı seviyorum. Ben sürü anasıyım. Kardeşlerim ve ailem var. Başka bir şey olmama gerek yok. Nesiller boyunca sayısız mevsim geçirdim ve hayatta kalmayı başardım. Açlık ve kuraklık avı da avcıyı da yok eder. İnsan, canavar, vastaya, hepsi içi boş kelimeler. Pakitiler bizim geleceğimiz. Hayat döngülerden ibaret. İşgalcilerin izini sürmek kolay. Bu topraklar bütün işgalcilere mezar olacak. Adımlarım hafif ve sessizdir. Mızraklarımı kaçak avcıların kemiklerinden yapıyorum. Yabanın koruyucusuyum. Amacım sürümü korumak. Nesillerdir kabileme öncülük ediyorum. Benim gücüm ailem. Pençelerim yokken mızrağım var. Sadece ihtiyacım olanı alırım. Her zaman annemin yavrusu olacağım. Elimden av kaçmaz. Gör, dinle, odaklan. İçgüdülerim bana rehberlik ediyor. İki halimle de barışığım. Orman asla uyumaz. Ben hep Nidalee'yim. Eskiden iki ayak üzerinde yürümek garip gelirdi. Ha! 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 Saklanmak yok. Buradaymışsın. <laughs> Avım oldun. Buldum seni. Oh! Yabanın lütfu. Ah! Paka'nın gücü. Kanımın kuvveti. Gökyüzü tüm dünyanın sürü anası. Her daim adil ve koruyucu. Rehberim olun sürü kardeşlerim. Benim olduğum gibi. Kabilem bugün aç kalmayacak. Söz veriyorum. Köylüleri izleyerek ellerimi kullanmayı ve araç gereç yapmayı öğrendim. Canavar Kaşdaji kraliçesi hakkında başka ne hikayeler uyduracaklar acaba?
Daha beslenecek pakitiler var, oyalanmayın. İşgalciler bana Kaştaji kraliçesi diyor. Onlara gerçek adımı öğreteceğim. Bu toprakları kimin koruduğunu yakında anlayacaklar. Avımın şansı yaver gitti. Avım yaşıyor. Kokusunu hala alabiliyorum. Miau. Canını almak için buna ihtiyacım yok. Cevap veren avları hiç sevmem.